Merhaba ve yeni bir videoya tekrar hoş geldiniz. Başlamadan önce gelecek fragmanları kaçırmamak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hudutsuz Sevda'nın yeni bölümünde Halil İbrahim'in düşmanları onun işini bitirmeye çalışacak ama bu o kadar da kolay olmayacak. Halil İbrahim'in arkadaşları, Yılmaz'ın neyin peşinde olduğunu ve neler planladığını öğrenir. Yılmaz'ın diziden ayrılacağına dair bazı söylentiler var ancak bu henüz doğrulanmadı. Yılmaz'ın dizide büyük bir rolü var, şu sıralar çok yoğun ve heyecanlı bir durum, bu yüzden ayrılıp ayrılmayacağı kesin değil. Abone olun ve beğenin, böylece yakında daha fazla fragmanı kaçırmazsınız.